Bırak artık kaderimle kendi halime beni. Vazgeçmek zor bu sevgiden, unutalım her şeyi. Dedikten sonra bir şarkıyla giriş yapmak istedim. 2026'nın ilk videosundan sizlere selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yeni yıl sizlere mutluluk, sağlık, huzur, bol para getirsin ve barış içinde yaşayalım diyorum. Sosyal mesaj verelim. Bugün karşınıza 2025 yılı Aralık ayı favorilerimle geldim. Ama öncesinde anlatacağım ürünlerle ilgili reklam, işbirliği, sponsorluk yoktur. Üzerindeki fiyat etiketi neyse o şekilde aldım ürünleri, sizlerin karşısına geldim ve hemen ürünleri anlatmaya geçelim. 2025 yılı Aralık ayında elimden düşmeyen bir ürün. Hemen bir bu güzel makyajı da bu far paletiyle yaptım. Maun Glitter far paleti arkadaşlar. Çok güzel. Bugün de makyajımı bununla yaptım. Elimden düşmeyecek hiçbir zaman. Şöyle açalım ve gösterelim size. Vallahi yerini aldı diyebilirim. Başka glitter far paleti almayı düşünmüyorum. Karşınıza hatta neleri kullan? Şu ürünü, şu renk, şu renk, şu rengi kullanarak makyaj yaptım. Hatta eyeliner da kullanmadım. Bununla eyeliner yaptım gözüme. Bu ürünü almanızı tavsiye ediyorum. Sanırım ben Watsons'tan almıştım bunu. Bakın, indirime girdiğinde alın. Biraz uygun fiyatından bir tık yüksek fiyatı var bunun. Ama yerini aldı. Malum. Evet, biraz kişisel bakım, saç bakımı diyelim. O tarafa geçelim. Calvin Klein'ın stiği arkadaşlar. Koltuk altı stiği bu. Çok beğenerek kullanıyorum. Zamansız favorilerim arasında diyebilirim. Ama tabii ki Aralık'ta da elimden düşmedi. Bu çok güzel. Cildi tahriş etmiyor. Kol altımızda giysimizi de giysiye de kokusu ifil ifil kokuyor. Tahriş etmiyor. Yani hassas benim cildim. Hassas ciltler için öneriyorum bunu. Bu yüksek fiyatlı bir ürün ama değiyor arkadaşlar. Senelerce kullanıyoruz bunu. Hatta size şöyle açıp göstereyim. Şu şekilde. Alın, paraya kıyın. Bunu alın. Gün boyu kokusu da kalıyor. En güzeli de cildi asla tahriş etmiyor. Bebeksi bir doku hissiyatı veriyor. Evet. Gelelim saça. Saçlarımda saçlarım derim sürekli, biliyorsunuz ki. Saçlarıma çok önem veriyorum ve geçen sene alışveriş videomda göstermiştim. Pantene argan yağı almıştım. Bu Aralıkta favorilerimin arasına girdi arkadaşlar. Çok güzel. Nohut tanesinden daha az avucumun içine sıkıp elimde ovuşturduktan sonra saçlarımın ucuna, saçlarımı yıkadıktan sonra uyguluyorum. Özellikle de L'Oreal ve boyayla, L'Oreal'den sonra cila yapılmış saçlar için öneriyorum bunu. Hatta o kadar güzel Kokuyor ki arkadaşlar, açtığımızda klasik Pantene oldu anlaşılıyor. Tekrar alır mıyım? Evet, alacağım. Sürekli alıp kullanacağım bir ürün yerini aldı diyelim favorilerimin arasında. Evet, ne dedik? Saç dedik. Şimdi cilde geçelim, göze geçelim. Evet. Bu gözaltı serumu Dream Stick Care. Adı bu. Ben bunu Beymen'den almıştım. Benim gözlerim, göz altlarım hassas arkadaşlar. Buralarda kurumalar oluyor. Egzama demeyelim de yani mevsimsel kaşıntılar oluyor. Çok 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 önem veriyorum. Ben göz altlarıma diyorum. Ve memnun kaldım. Anti-aging bu farklı bir marka kullanıyordum. Bunu ben Beymen'den aldım. İndirimi de yoktu. Aplikatörü de şu şekilde. Evet, sizlere bunu ben öneriyorum. Tekrar tekrar alacağım ürün. Aralık ayında favorilerimin arasında yer aldı. Bundan sonra da alacağını düşünüyorum. Akşam ve sabah rutinimde kullanıyorum. Ben bunu kullanacağım da. Evet. Geldik buna. Arkadaşlar, Moschino parfüm çok güzel. Özellikle de ben zaten bunu Temel Reis'in sevgilisi Safinaz vardı ya, ona benzetiyordum. Bu bana hediye bir parfüm ama çok güzel bir parfüm. Bu parfümü alın arkadaşlar. Alın, kullanın. Şakayık, orkide kokusu, narenciye kokusu, sulu çiçek kokusu, gül kokusu. Yok yok, tam bir ilkbahar, yaz, ilkbaharda da kullanılır. Yazın bitiminde de kullanılır. Ama ben bunu elimden düşüremiyorum. Yine Aralık ayında bu benim elimdeydi. Böyle hani bir geçmişe bir nostalji yaşamak istiyorsam sıkıyorum kendimi, bir Bodrum'da tatilde hissediyorum. Alın bunu, kullanın. Sevgili Safinaz'ı şişesini arkadaşlar o şekilde yapmışlar. Kullanın, çok güzel bir koku. Bayılıyorum. Ben bittiğinde tekrar alacağım. Evet. Tekrar makyaja geldik. Kaşlarımda kaşlarım diyorum. Evet. Bu kaş maskarası. Neyindi bu? Bu pastelin arkadaşlar Aralık ayında da elimden düşmedi bu ürün. Kaşları çok güzel şekil veriyor. Fırçası var. Şöyle. Kıl fırça. Bir kere şöyle bir kere sürüyoruz. Bırakıyoruz. Bunun 3 çeşidi vardı. Ben açık tenli olduğum için en açığını kullanıyorum. 0,2 mi olacak, bir şey olacak. Bunu almanızı öneriyorum. Bu indirime giriyor. Watsons'ta indirime girmişti. Oradan almıştım. Bu zamansız favorilerin arasına gireceğini düşünüyorum. Evet, bugünün bonusu.
Farmasi ruj. Saten ruj. İyi ki almışım dediğim arkadaşlar, benim elimden Aralık ayında da bu ruj maalesef düşmedi. Çok beğenerek kullandım. Çok güzel bir ruj. Açalım, hemen göstereyim size rengini. Şu şekilde turuncu gibi görünüyor. Yani çok çok açık bir rengi var. Nude tonunda. Evet, kesinlikle nude diyebiliriz. Hatta elime bir swatchlamak istiyorum ki siz de görün diye. Şöyle bir rengi var. Pembe değil, nude arkadaşlar bu. Çok iyi ki almışım dediğim, iyi ki kullanıyorum dediğim, Aralık ayında elimden düşmeyen bu güzel ruju, Farmasi'nin rujunu size öneriyorum sevgili arkadaşlar. Alın kullanın ama şu an ışıklardan göremiyorum kaç numara olduğunu, zaten silinmiş. Evet, bugün sizlerin karşısına Aralık ayı favorilerimle geldim. Beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sizleri öpüyorum. Hoşçakalın.